Ayağa kaç.
Biz nereye gidiyoruz abi?
Başladı gene ya.
Bugün ilk defa Berra'yla birbirimize Instagram'dan atıp gideceğiz dediğimiz yere gidiyoruz. Çünkü ben Berra'yı bayağı zorladım.
Sonra Zeynep kıdırıyor.
Bayağı zorladım.
Sonra Zeynep kıdırıyor. Ben atmıyorum kendim, sonra Zeynep kıdırıyor.
Kanka bu ne? Benim kuduruşları zorlandım böyle.
Dur bir dakika Zeynep.
Şimdi ben video çekmeyeli bayağı oldu. Evden çıkarken en azından geç kaldığım için çekmedim ama şu an biz Beşiktaş'tayız ve gidiyoruz konuma ve buralar şu an çok güzel olduğu için çekmek için açtım.
Çok güzel var.
Wow. Remember you said. Biz gidene kadar gerçi saat 4 oldu ama
Çok güzel.
senin kadar değil. Sıra varmış.
Evet.
Sıradayız. Ama iyi ilerliyor yani Allah'tan.
Aynen çekileceğiz aynen.
Berra diyor ki bunu sevsene.
Ben seviyorum kanka.
<laughs> Sen sev.
That's the fuck.
Görüyor musun?
Evet. Çok iyi.
Wow.
Herkese sticker kol.
TV girl, TV girl.
You'll live a long time yet, Catherine, and it.
Aa, gir.
Korktum. Arkadaşlar okay bye. Ya biz buraya gelirken saçım bozuldu ya. Çok güzel gözüküyor. Şaka mı?
Ha?
Ama insanlar var burada restoranda oturuyorlar.
Baksana.
O yüzden birazcık şey anksiyetem tuttu.
Ay, korkuyorum. Çok iyi.
Abi sen tarzın mı değiştin? Yine değişti tarzım. Bu sefer Starboy ve seks şeyine döndüm.
Çok kalabalık. Daha demin Berra'nın telefonu düşürdüm fotoğraf çekerken. Bella bir bağırdı.
Abi o kadar tetikliyor ki sinirleniyorum ben.
Kudurdu amına koyayım.
Her yerde birisi var amına koyayım.
Calcifer, you're being so obedient.
Ben sinirleniyorum kanka.
Not on purpose. She bullied me.
Fotoğraf çekilmeye çalışıyoruz bayağı.
Not just anybody can do that. Hand me two more slices of that bacon.
Kombini çekecek.
Şaka mı?
You just can't call a spade a spade. I watch the moon, let it run my mood. Can't stop thinking of you. I watch
5 saattir fotoğraf çekilmeye çalışıyorum. Burası daha güzel olmaya başladı bu arada. Artık o kadar çok fotoğraf çekildi ki güzel mi değil mi umursamıyorum. Çok sıktı artık. Çıktık yani artık ne kadar güzel çekildik edemedik.
Güzel hepsi ya. Boş yapıyor. Sıkacağım 50 tane yemin ederim. Rıdvan abiden başka güvenlik yok ama.
<laughs> Rıdvan abi best.
Ben Rıdvan abiyi pek seviyorum.
Okay yani.
Ha ben
Acıkmışım bu arada, buraya gelince fark ettim.
Evet.
Arkadaşlar biz daha yeni dönüyoruz. Bayağı hava karardı. Bunun nedeni de çünkü Berra'nın AirDrop'u çalışmıyor. Bana ondan fotoğraf çektik, tamam mı?
Ya ay, ay, ay.
AirDrop atacaktı bana ama atılmadı. Benim telefonum çıkmıyor onda. Ama benimkinin onunki çıkıyor. Sonra biz Apple desteğe bağlandık. Yani ilk Berra bağlandı. Sonra o da dedi ki onun seninkinde problem yok, arkadaşınınkinde problem var dedi. Benimki yani. O bağlansın dedi. Sonra ben de tamam dedim. Yükledim Apple desteği. Bağlandım. O kadar soğuk ki konuşamadım yani. Onun bağlandığı, konuştuğu kişinin ismi Umut'tu. Sonra ben bağlandım. Bir anda Alp jumpscare attı. Ne alaka yani? Ama şaşırdım ve korkunçtu yani biraz. Ne alaka Alp? <laughs> Sonra sorun çözülmedi zaten.
Kanka bunların dertleri.
Kaldı fotoğrafları. Ben net hasta olacağım gibi çünkü çok soğuk. Neyse sonunda otobüs geldi. Sonra biz bindik. Şu anda da eve gidiyoruz. Video kapanışı.
Dedikleri.